Vahimli kanalından herkese selamlar. Emekliye müjde. Emekli bayram ikramiyeleri son dakika haberi, Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyeleri ne zaman ödenecek, hesaplara yatacak? Gelen son dakika bilgisine göre emekli bayram ikramiyelerinin ne zaman yatacağı belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından uzun süre önce hayata geçirilen bayram ikramiyesi milyonlarca emekli için büyük önem taşıyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, ikramiyelerin emekli aylıklarıyla birlikte hesaplara yatırılacağını belirtti. Kurban Bayramı'na 18 gün kala emekli bayram ikramiyeleri hakkında son dakika açıklaması geldi. Buna göre SSK'lı emekliler 17-26 Temmuz tarihleri arasında, Bağkurlu emekliler ise 25-28 Temmuz tarihleri arasında aylık maaş ödeme günlerinde emekli ikramiyelerini alabilecekler. Bu noktada milyonlarca emekli ve aileleri bayramüstü ikramiyelerin ne zaman yatacağını araştırıyordu. Temmuz ayı emekli aylık farkı da Ağustos ayında ödenecek. Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyesi ne zaman ödenecek? Bakan Selçuk, zamlı Temmuz aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin, SSK'lı emeklilerimiz için 17-26 Temmuz tarihleri arasında, Bağkurlu emeklilerimiz için de 25-28 Temmuz tarihleri arasında aylık ödeme günlerinde hesaplara yatırılacağını ifade etti. Ayrıca, Bakan Selçuk emekli sandığı kapsamında olan vatandaşlarımızın Ağustos ayına ilişkin aylıklarının, Kurban Bayramı'na denk gelmesi nedeniyle Temmuz aylık farkının, Ağustos aylıklarının ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin birlikte ödeneceğini kaydetti. Bu kapsamda Ziraat Bankası'ndan her ayın birinci ve ikinci gününde aylıklarını alanlara 28 Temmuz'da, 3. 4. ve 5. gününde aylıklarını alanlar da 29 Temmuz'da ödemeler gerçekleştirilecek. Aylıklarını diğer bankalardan alan emeklilerimize ise 28 Temmuz'da ödeme yapılacak. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar? Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi bu yıl 1000 Türk Lirası olarak belirlenmişti. Emekli vatandaşların hesaplarına yine Kurban Bayramı için yatırılacak miktarın 1000 Türk Lirası olması bekleniyor. Emekli bayram ikramiyelerinden yararlanabilecek olan kişiler: Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileri. Şehit yakınları ve gaziler. Ölüm aylığı alanlar. Vazife ve harp malulü aylığı alan er ve erbaşlar. Geçici köy korucuları. Şeref aylığı alanlar. Şampiyon sporcular. Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazilerdir. Terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ve hayatını kaybedenlerin hak sahipleri bayram ikramiyesinden faydalanabilecekler. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdiden hayırlı bayramlar dileriz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.